Bu Muslera'nın sarı kart gördüğü pozisyon. Burada tabii hattan gelmemiş bize hani top çıktı mı çıkmadı mı ama tabii çıkıp çıkmamasından öte e, burada Muslera'nın sarı kart görmesi. Şu şunu yapıyor. He, ben demiştim ya, böyleye sarı kart yok, böyleye var. Bu iki kere yapınca bunu bakın yukarı doğruya yok. Çok enteresan işler bunlar ama böyle yani. Yani bu şekilde
Yani böyle olunca niye, böyle olunca ne?
böyle olunca yok, böyle olunca hani anla hocam sen artık.
Ama ettir bu. Bu ittir.
Şimdi
Bu
Bu da böyle mi ya? İkisi de bence sarı.
işte
Ya böyle de sarı, böyle de sarı.
ben bunu ben bunu sordum da işte anlattım ya size.
Neye göre? Kim koyuyor?
İşte tavsiyeler, talimatlar olayında.
Ya Uilenberg'in memleketinde, Uilenberg'in memleketinde gol atan adam şunu yaptığı zaman güç.
Ulen, ulen. Aman hocam, aman hocam.
Abi bir dakika ya. Uilenberg'in memleketinde gol atan oyuncu şunu yaptığı zaman güç belirtisi.
Kapanırız bak. Yapma.
Yani ben kuvvetliyim belirtisi. Türkiye'de gol attıktan sonra seyirciye şunu yap bakayım ne oluyor? Seyirci aşağı iner. Abi bu ayrı olay.
Biz de yapmasak keşke.
Yapma yani. Bizde ayrı, onlar da ayrı. Yani bununla bu aynı bence. Ha şunu söyleyelim.
İşte
Burada Muslera son derece hata yapıyor. Çünkü yan çekimde ben gördüm. Topun tamamı çizgiyi terk etmiyor.
tabii meşhur sizin bir tuvalet kağıdı şeyiniz vardı hocam geçmişte.
Topun tamamı çizgiyi terk etmiyor. Evet, evet. Terk etmiyor.
Tamamı iz düşümü terk edecek.
buradan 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 bakınca
Alalım şuradan topu büyütebilir miyiz?
Çıkmış gibi gözüküyor.
Şuradan büyütebilir miyiz?
çıkmış gibi gözüküyor.
Şuradan, şuradan. Bakın.
Ya ben böyle bir pozisyonda Hatay'da yanıldım ya.
Bakın.
Türkiye Kupası maçında.
En son bu mu?
Biraz daha var, biraz daha var.
Hayır, bir geri bir ileride daha var. Hocam sanki orada çıkmış gibi
Şurada.
Devam
geliyor bak biraz da.
Yok.
et, devam et, devam et.
Çok az daha var çocuklar.
Devam et. Devam et.
Bu.
Devam et.
Hocam bu çıkmış gibi gözüküyor ya.
Bakın. Bakın.
Ama işte anlayamıyorsun ki alttan.
Bakın. Şu çizgiyi, şu çizgiyi top çıkmış değil mi? Çünkü topun temas noktası çizginin dışında. Doğru, kabulüm. Ama topun şurası var ya, iz düşümü.
İz düşümü.
Topu verir misin hocam? At at.
Bir dakika.
Lan eline doğru attım pardon Ender.
Basın toplantısı geliyormuş bu arada.
Bravo Ender.
E, pozisyonları sürdürüyoruz. Muslera'nın pozisyonunda kalmıştık. Buyursunlar, gelsin efendim. Görüyor mu kamera? Şu kameraya doğru mu yapalım hocam? Hocam? Şuna mı?
Şu kamera alsın bir. Bu cibi cibi kullanacağım sonra buradan böyle, böyle. Şimdi şu karşı kamerayı verir misin bana?
Verdik. Şimdi geliyor.
Buraya da verebiliyor musun?
Böyle hocam geldi karşı.
Şimdi bu taraf avut çizgisi. Yani pozisyonda.
Bizden taraf yani bu ayağımı koyuyorum.
Burası avut çizgisi.
Şurası out.
Burası avut.
Ya Ender'le Erman abi avuta çıktılar yani şu
Evet.
Burası da sahanın
anda.
Biz out'a çıktık.
içi. Bu da çizgi hemen hemen on santim işte. Bir şey dosya kağıdını ikiye böldüm. Hani o eskiden tuvalet kağıdı yapardık. Bu topun görünüşü aynı Muslera'nın itiraz ettiği görüntü. Ama Muslera bizim gibi durmuyor.
İşte burada hocam bak. Arada boşluk var gibi duruyor değil mi?
Muslera, evet, Muslera buradan bakıyor. Yardımcı da buradan bakıyor. Peki Cibicim şuradan bir çek bakayım şunu kardeş. Şöyle bir çekebiliyor musun?
Dur bakalım hocam gelebilecek mi bu tarafa doğru?
Çekemez hocam onu oradan. Çekti vallahi.
Vallahi çekti. İşte burada hocam.
Vallahi helal olsun.
Ya arada iz düşümünü görmemiz lazım. Hattan görmemiz lazım yani. Ben şu anda buradan görüyorum çünkü.
Size vereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu top değil mi? Bu top. Bu da beyaz. Şunu indiriyorum.
Bak. İz düşümüne bakın.
Bu top izdir. Yani bu top çizgiye değiyor. Bu kadar değiyor. Bu top çizgiye bu kadar değiyor. Bu top içeride.
Hatta biraz şöyle düz yapalım ki hani şey olmasınlar hocam.
Hayır bırak bırak.
Şöyle. Evet.
Şöyle abi.
Evet.
Bu top içeride arkadaşlar. Bu top içeride. Ha bu top ne zaman dışarıda biliyor musunuz? Bu top dışarıda. Bu top içeride. Bu top içeride. Muslera buna itiraz ediyor. Elini elini böyle yapıyor, böyle yapıyor filan.
Bakın buradan böyle geliyorsunuz. Bir kere daha hocam indirsene şeyi. Şunu. Bakın. Bu top içeride.
Bu da hani gençler bilmeyebilir şeyler, bilmeyen vardır, bilen vardır. Öğrensinler.
Bir kez daha şu açıdan verelim mi lütfen?
Bu top içeride. Ama buradan bakın.
Evet.
E bu top çıkmış gözüküyor. Bakın topun şeyi burada. Temas noktası burada.
Arada boşluk var.
Temas noktası bizi aldatıyor. Diyor ki herkes bu top çıktı. Nah çıktı. Al.
Aman hocam.
Al. Bu top çıkmadı. Bu top çıkmadı. Bakın şu kadar mesafe çizgiye. Bu topun bu çizgiden vedalaşması lazım. Vedalaşması lazım. Bu dışarıda şimdi bakın. Böyle olursa out. Bu çıktı. Bu kadar basit. Ha. Şimdi gelelim fasulyenin nimetine.
Muslera'ya. Buyurun.
Oynatalım.
Oynatalım bakalım.
Oynatalım bakalım ne olmuş.
Devam edelim.
Bu iki hareketin ardından Ali Palabıyık diyor ki yapamazsın, sarı kart diyor. Bak şunların üzerine. Bir tepkisi var. Sonra bu var. Böyle.
Bir daha oynatalım.
O son bölümü oynatalım. Geri alalım, geri alalım, geri alalım.
Oynat ya oynat, ileri oynat.
Öyle mi?
Evet geri gel. Şimdi Muslera kartı gördü. Hakeme itiraz ediyor. Kartı gördü. Devam edelim.
Oynatalım.
Ben sana dur deyince dur. Evet devam edelim. Evet sizi dinliyorum. Geri gel. Normal oynat. Bunu oynat normal.
Protesto ediyor. İkinci sarı kartı görmesi lazım hocam.
Evet buyurun. Buyurun.
Protesto kabul ediyorsan ikinci sarı kartı görmesi lazım. Ben topa gelişi güzel hakemin üzerine vurmadığı için protesto olarak kabul etmiyorum. Yani bir anlık öfkeden ona kızmış olabilir ama protesto amacıyla yaptığını düşün. Protesto olsa dışarı vuruyor yani.
Nereye vuruyor topu?
Daha oyun başlamamış, hakem yazıyor. Alacak topu tekrardan verecek yani. Normaldir.
Evet Ra.
Rea Hoca.
Ben oyun sahasının içine vuruyor. Bilerek de böyle o ara zaten sarı kart görüyor. Yani bu yüzden oyuncu atılmaz. Yani e, bir,
Sence Levent?
Ben söyledim hocam.
bir de biz bunları bur- tabii en son Jack'lerin pozisyona gelsin o zaman bir şey söyleyeceğim de bence kırmızı kart olmamalı yani. Evet. Doğru. Yani oyun sahası dışına atmıyor. Ona ona, ona en son bir şey söyleyeceğim Ender.
Gürcan Bilgiç.
Yani ona bir tep, tepki yani net böyle ona değil. Kendine de belki orada sinirleniyor. Bir oyuncu olarak yani bir orada sinirinden onu yapıyor. Tutup da hakeme karşı değil. Hakeme olsa o öbür tarafa vurur topu.
Peki.
Bak Ender, Ali Palabıyık geçen sezon VAR'a, VAR'a pozisyon seyretmeye giderken kendisine itiraz eden Serdar Aziz'i ikinci sarıdan attı.
O apayrı pozisyon ama Gürcan ya.
Bak hay atıyor yani, ben onu, onu söylüyorum sana.
İkisi apayrı ya. Apayrı bunlar.
Bu pozisyondan atılmaz demedi.
Bakın arkadaşlar fazla uzatmadan.
Gitti attı.
Sarı kartı alıyor. Şu vuruş Ali Palabıyık'ın bu maçtaki her türlü yorumunu kabul edebilirim, tartışırım. Olur olmaz, penaltı verir, faul verir ve hepsine kabulüm. Şu Ali Palabıyık'a yakışmaz bir olay. Çok net olarak bu Muslera'ya atarım arkadaşlar. Ben ona sarı kart vereceğim, dönecek bana. Yok ya. Bu ne demek biliyor musun bu top? Bu top. Bu topu al da eve götür demek. Ya arkadaş, bakın buraya bakın. Biliyorsun topa vurduğunu. Bak biraz bak. Bak. Burada topa vurduğunu biliyorsun. Seni Türkiye'nin önüne attı Ali Palabıyık. Ben senin penaltını, faulünü hepsini tartışırım. Bunu tartışmam biliyor musun? Burada benden eksi on puan aldın.
Bak hepsine tartışırım. Abi Muslera hakemle oynayıp hakemin otoritesini öldürdü burada.
O zaman
Bundan sonra bu dağıldı zaten. Bu dağıldı bundan sonra.
Ya.
Bu atayım mı atmayayım mı? Bunun içinde kaldı. Bunun bu pozisyon içinde kaldı. Bunun bu topa vurduğunu biliyor. Ben sarı kart göstereceğim de topçu böyle vuracak ha. Ha sıkar.
o zaman günün performansı var, hemen gidelim.